Abdullah Cömert yaşıyor! Abdullah Cömert yaşıyor! Ali İsmail Korkmaz yaşıyor!
Gezi Parkı direnişindeki olaylarda hayatını kaybeden demokrasi şehitleri Abdullah Cömert ve Ali İsmail Korkmaz için gösteriler düzenleyen Armutlu Mahallesi'nde bu kez oturma eylemi yapıldı. Yaklaşık 3 saat süren eylemin ardından grup olaysız bir şekilde dağıldı. Son 4 gündür her akşam polisin sert müdahalesine maruz kalan Armutlu Mahallesi'nde dün gece düzenlenen eylem sakin geçti. Taksim Gezi Parkı protestoları sırasında hayatlarını kaybeden Abdullah Cömert ve Ali İsmail Korkmaz için günlerdir eylem düzenlenen Antakya'da yaklaşık 5000 kişi Uğur Mumcu alanında toplandı. Buradan Abdullah Cömert'in vurulduğu yere giderek demokrasi şehidini anan kalabalık grup daha sonra oturma eyleminin yapılacağı Gündüz Caddesi girişine kadar sloganlar atarak yürüdü.
Mücadele edeceğimize and içeriz.
Yürüyerek Gündüz Caddesi girişine kadar gelen grup burada oturma eylemi yaptı. Cadde girişinde oturma eylemi yapan grubun önüne Armutlu Mahallesi'nin ileri gelenleri oturarak herhangi bir olumsuzluk yaşanmasını engelledi. Grup yere serdikleri Ali İsmail Korkmaz, Abdullah Cömert ölümsüzdür pankartı önünde sloganlar atarak yaklaşık 3 saat oturma eylemi yaptı.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Oturma eyleminin sona ermesi ardından yaklaşık 5000 kişilik kalabalık grup olaysız bir şekilde dağıldı.